Ve ödüllü gazeteci. Bugüne bugün Mare Grecia ödülünü cebine koyvermiş gazeteci.
Aa ya çok tebrik ederim.
Sağ ol.
Ama bir dakika, daha bitmedi ki. Haberin devamını yazacağız. <laughs> Ödülü geri almasınlar da.
<laughs> Yok canım, daha neler.
İyi ama sen çıkmadın mı daha? Senin yolun uzun, çıkman lazım artık.
Doğru söylüyorsun. Tamam, görüşürüz.
Tamam hadi görüşürüz. Tebrik ederim tekrar. Hadi hoşça kal. Nerede kaldık?
Beyler, hayatınızın yolculuğuna çıkmaya hazır mısınız?
Mahalleliye ne diyelim abi?
Geri döndü deyin. Taktak Arif geri döndü. Yaramaz. 5 demli çay getir.
Başüstüne abi.
Bu kadar yol geldiğimize değecek mi bakalım? <laughs> Sonra bozuşmayalım.
Yığılan rezervasyon taleplerini boşa reddettik o zaman. Yani değmezse diye söylüyorum.
Çocuklar, rahatça toplanacağımız bir yer yaptım. Bana geçmişimden kalan bir yadigar. Yani kimin başı sıkışsa toplanacağı yer. Güvende olacağımız bir yer. Karargah bir nevi.
Karargah mı? Vallahi da billahi da film olur bizden. Ben hep söylüyorum size ya.
Hadi bakalım ekip. Kalkın gidelim. Bana bak yaramaz Hasan. Senin çayın da yaramaz. Dikkatli ol.
Burası da harbi sığınak ha. Kimin aklına gelir abi böyle bir yer yapmak? Arif abi, Ulaş beklesenize be.
Tecrübelerime dayanarak söylüyorum ve hislerime. Sizi müthiş bir gece bekliyor. Ağzının tadını bilen müşterilerimize tatlı hizmeti de veriyoruz. Gecenin sonunda iştahları hala dinmemişse.
Olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.